Rüyada saçkıran görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada saçkıran görmek. Bu rüya yeni başlanan bir işte başarısız olunacağına dair yorumlanmaktadır. Bazı yorumcular tarafından ise kişinin refaha kavuşacağı ve sorunlarının da biteceği şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada saçkıran görmek tek şekilde tabir edilmez. Rüya tabircileri bu rüyayı hem hayır hem de şer olarak kabul ederler ve buna uygun yorumlarlar. Rüyada saçkıran görmek, bazı yorumculara göre, rüyayı gören kişinin kafasının aydınlanacağına, hastalıklarının iyileşeceğine, sorunlarının biteceğine, ferahlayacağına ve refaha ereceğine işaret ederken, diğer yorumculara göre de musibetli ve uğursuz olaylarla karşılaşmaya ve her şeyini kaybetmeye yorumlamışlardır. Rüyada kel kalmak. Rüya sahibinin çalışma hayatında bir düşüş yaşayacağına ve rütbesinde azalma meydana geleceğine dair yorumlanmaktadır. Rüyada kel kalmak aynı zamanda rüya sahibi eğer evli ise eşi ile yaşayacağı anlaşmazlık şeklinde de yorumlanmaktadır. Rüyayı gören kişinin ayrıca çaresiz durumlara düşeceğine ve deyim yerindeyse kara kara ne yapacağını düşünür olacağına rivayet edilirken bir diğer yandan da rüya sahibinin erkek olması durumunda kontrolsüz kimselerle karşılaşacağına, başını derde sokacağına, rüya sahibinin kadın olması halinde de evde sözü geçen kimse olacağına işaret eder. Rüyada saçlarının döküldüğünü görmek. Bu rüya maddi manevi kayıplar yaşamaya, çevresindeki itibarın kaybetmeye ve servetinin azalmasına delalet eder. Rüya sahibi, iş hayatında attığı yanlış adımlarla kendi kendine zarar verecek. İnsanların kendisine olan bakışı değişecek ve gördüğü saygıyı artık göremeyecektir. Mal varlığındaki ciddi azalış rüya sahibinin bazı isteklerinden vazgeçmesi ve mallarını elden çıkarmasına neden olacaktır. Rüyayı göre kişinin ayrıca güvenilirliğine ve başarılarına kefil olduğu kimselerin kendisini mahcup edeceğine, ona layık olamayacaklarına ve kendisini insanlara karşı boynu bükük halde bırakacaklarına alamet eder. Rüya sahibinin iyi niyeti nedeniyle zor durumlara düşeceği ve başkalarının ayıpları nedeniyle yüzünün kızaracağı anlamına gelir. Rüyada saçların azaldığını görmek. Bu rüya iyi değildir ve hayırlara yorumlanmaz. Şanssızlık olarak kabul edilir ve rüyayı gören kişinin yaşam kalitesinin düşeceğine, sahip olduğu bolluğun tükeneceğine, bitmez sandığı kazancının da kocaman bir hiç olacağına tabir edilir. Rüya sahibinin bütçesinde meydana gelecek olan daralma sayesinde yaşamının tersi şekilde ilerlemeye başlayacağına ve elindekilerinin de her geçen gün eksilmeye devam edeceğine işaret eder.